Aslında şöyle çember, benim açımdan çember gittikçe daralıyor. En çok beğendiğim hisseler zaten prim yaptığı için söyleyecek çok fazla hisse kalmıyor ama yine de şöyle Alarko Holding'in daha yolun başında olma ihtimali çok yüksek. Çünkü uzun zamandır düzeltme içerisindeydi. Alarko Holding'i yakın izlemeye alabiliriz. Diğer taraftan gübre fabrikaları son günlerde hiç prim yapmadı. Bu prim yapmadı ama şöyle bir bilgi de ben vereyim. Ayın 22'sinden beri, yani Haziran'ın 22'sinden beri takasa, yabancı takasına baktığınızda 2 milyon yok 3 milyon, 3 milyon 300 ya da 3 milyon 200, yani küsuratı hatırlayamıyorum. Bakayım bir saniye. Evet, bir dakika. Evet, tam doğruyu söyleyeceğim. 2, 2 900, 300, 3, 3 milyon 200 bin lot. Bakın şurada daha yeni. 22 Haziran'dan beri 3 milyon 200 bin lot yabancı Citi ve Türkiye Ekonomi Bankası üzerinden alım yapılmış. Ve son birkaç aydır da bu hissede ciddi bir böyle sinsi bir toplama hareketi var. Yani yani mesela yabancı takası bizim için yani spekülatif bir haber değil.
Çok önemli.
Herkesin okuyabildiği bir bilgi. Ve yabancı alıyor ve hisse baskılanıyor. Beklentiler de yüksek. O yüzden bence sürpriz hisselerden bir tanesi. Çünkü burada kritik dirençlere çok yakın. Oralar kırılması durumunda 290-300'ler aşılması durumunda burada geri dönülmesi çok zor. Böyle 400'lere doğru, 500'lere doğru agresif hareketler, çok seri hareketler görebiliriz. O yüzden mesela gübre fabrikası olabilir. Bobet'i konuştuk ama Bobet'in düzeltmelerle birlikte devam edeceğini ben yine düşünüyorum. Bununla birlikte mesela holdinglerde gitmeyen hisseler arasında Doğan Holding'i mesela dikkat etmek lazım. Orada da diğer holdinglere göre biraz daha geri kaldı. Uzun zamandır bir düzeltmesi var. Daha yeni yeni kritik dirençlerini kırmaya başladı. Bence Doğan sürprizi, Doğan Holding sürprizi de olabilir önümüzdeki süreçte. Mesela döviz fazlası olan hani bilançoya katkı yapacak şirketlerden bir tanesi de mesela Doğan Holding.
Onu da göz ardı etmememiz lazım.
Vallahi görüldüğü üzere arkadaşlar hem hisseleri konuştuk hem de sizler için sürpriz hisseler de sormuş olduk.
Şimdi ya burada aslında şimdi güzel hisselerin çoğu gidiyor.
Hı hı.
Biz böyle biraz daha geride kalmış ama o giden hisseleri yakalayabilecek hisseleri bulmamız çok daha önemli. Artı haberi gelebilecek, beklentisi olacak hisseleri biraz daha değerlendirebiliriz. Ne bileyim, enerji tarafında mesela döviz fazlası olan bilançoya katkı yaratacak mesela şirketler hep bugün mesela hepsi neredeyse çoğu o tarz hisselerdi gidenlerin çoğu. O yüzden burada biraz daha haberleri yakından takip etmek, o tarz detay bilgileri yakından izlemekte fayda var. Biz geçtiğimiz günlerde kurum içinde de yayınladık zaten burada döviz şirketlerin elindeki döviz fazlası olan şirketlerin bilançoya olan katkıları, onunla ilgili detay bir rapor da gönderdik herkese.
Hı hı.
Yani yatırımcılarımız da sorabilir yatırım danışmanlarına, yatırım uzmanlarına. Benim şu an için söyleyeceklerim bu kadar.
Peki.